Ama yani senin babanın da kitaplığı herkeste yok yani, kusura bak.
O farklı insanlar onlar. Yani onlara yetişmek mümkün değil. Onlar bayağı her şeyi derinlemesini biliyor da biz bir ara dönemiz. O 1980 ihtilalinin 3 değişik tip çocuğundan bir tanesiyiz biz.
O tipleri bir açıklasanız şöyle.
Yani şimdi ben şeyi hatırlıyorum mesela 80 ihtilalinde eve sürekli olarak polis gelir, örgütsel doküman arardı.
A tipi, B tipi, C tipi.
Neden? Babam profesör, profesör olduğumu solcu oldum. Ben babamın ne olduğunu tam anlamadım. Çünkü bir tarafta işte bir sağcıların kitabı, bir taraf solcular, faşistlerle alakalı kitaplar okumayı çok seviyor. Ondan sonra polisler de anlamadı zaten, emniyet görevlileri. Yani bir süre sonra bıraktılar gittiler ama biz hep böyle bir politikaya karşı acaba mı soğuk yetiştirildik. Aman oğlum politika yapma vesaire diye. Bir bölüm var, babasını geceleyin hani jandarmayla gece kulübünden bekledi. Yani o 80 ihtilalini yani çok dokunma, ne olduğunu da tam anlamadık. Benim yaşımda arkadaşlar da var yani bilmiyorlardı. Eğlenceli geçirdiler. Bir devir var tabii, anne babasının akşam gelemediği.
Hı.
Yani o kurunun yanında yaşın da yandığı dönemlerde. Onlara biz fırtına çocuklar diyoruz.
Neredeler onlar?
Onların şu an önemli bölümü parlamentoda.
Öyle mi?
Tabii. Yani onlar yani siyaset, gerçek siyaset yapıyorlar.
Hayırlı olsun. Fırtına çocuklar.
Biz çok yani politikacı gibi konuşuyoruz. Hani idare ediyoruz ortalığı ama onlar farklı. Biz farklı, öbürleri acayip farklı. Onlar Ferrari'ye biniyorlar. Hani üçüncü tip olanlar.
Onlar başka yerdeler, evet.
Onlar iyi bir yerdiler ama onu size söyleyeyim.
Sürekli televizyondalar, gayet iyiler yani.
Tabii mutlular, Feradi.
<laughs>
Biz böyle arada ya ne tam mutlu ne tam mutsuz, tam ortada kaldık. Öbürleri hiçbir şey hissetmiyorlar. Hedefe kilitlenmişler, ne olduklarını bilmiyorum. Yani biz arada böyle şey diyoruz. Yani
Burada galiba en loser B sınıfı, yani bizler oluyoruz.
biz aslında daha her şeyin farkındayız. Yani şey olmadık. İdeolojik bir takıntımız olmadı veyahut da anne babamız Allah korusun bir felakete maruz kalmadı ki içimizde bir şey kalsın. Ama biz dedik ki ya garip bir şey oluyor. Buna acaba ne çözüm bulunur diye yıllardır kafa patlatıyoruz. Bu da üçüncü kuşağın hoşuna gitmiyor. Çünkü üçüncü kuşak da o bahsettiğim çok pratik işlerden hoşlanıyor. Ya bırak hocam bu işleri diyor. Gel, gel gezelim şurada falan filan vesaire. Allah aşkına anın tadını çıkar falan gibi yaşıyorlar.
Motorla falan. Ha, anladım şimdi o kuşağı ya daha iyi böyle.
Olamıyorum. Ya onu haksız değil.
Uzak Doğu felsefesiyle ilgileniyorlar, bilmem ne.
Haksız değil. Çünkü biz paralel evrenler açtığımız için senaryoya, senaryoya, senaryo diyor ki bir senaryo var diyor. Şu an yaşadığım iş diyor. Onda da haksız değil. Yani biz çok arada kaldık. Sizi de dahil ediyorum. Yani biz aslında sürekli sorunları arafta, yani sorunları çözüm bulmaya çalışan bir kuşak olduk.
Biz Araf'tayız. Ben hala bakın şu. Neyse o da güzel.
Gençler kurtardı. Onlar hatırlamıyorlar.
O da bu kuşaklara girmişken şimdi bir ikili kuşaktan bahsedeceğim Hande. Şimdi bir Birant ekolü diye bir şey var. Sonra o Birant ekolünün bir alt kuşağı var. Yani işte o okuldan yetişmiş alt kuşak. Onların çoğunluğunu zaten CNN Türk ve diğer haber ekranlarından tanıyoruz. Bir de onların yanında yetişen. Sen bu anlamda Birant'ın torunu oluyorsun değil mi? <laughs> Yani yaklaşık olarak.
Ben Mithat Bereket'le çalıştım 2 sene kadar.
2 sene çalışmışsın, evet.
Ama Mehmet Ali Bey'in kendisinin de bende çok emeği var. Yani CNN Türk'te özellikle bu son 2,5 senede bütün yöneticilerimiz her türlü zaten ellerinden geleni yapıyorlar yolumuzu açmak için ama Mehmet Ali Birand da benim için o 10 isimlerin başında geliyor yani o da.
Kendini o ekolden görüyor musun?
Yani çok fazla aslında pek bir ekol sınıflandırması yapmıyorum kendime ama yani hepsinin emeği var sonuçta beraber çalıştığımız herkesin.
Mithat'la çalışmak nasıl bir şeydi?
O güzel bir şeydi. Ben bir de dış haberci olduğum için, dış haber kökenli olduğum için onun da bizim çalıştığımız dönemde hem iç hem dış yapıyorduk ama daha önce özellikle dünya ile ilgili yaptığı haberleri biliyoruz. O şeydi, önemli bir tecrübeydi benim için.
Peki ya bir şey söyleyeceğim. Ya mesela hani sen de ne bileyim genelde dış habercilerin şeydir ya, hep bir yerlerden bildirirler. Mesela Reha Muhtar. Ya bir yerlerden bildirmek istedin mi? Ya da bildirmek istediğin bir yer var mı hala?
<laughs> Bazen Yeni Zelanda'dan bildirmek istiyorum.
Oo çok zor. <laughs>
<laughs> Genelde o, yani ne kadar yorgun olduğunuzla alakalı ama herhalde herkesin ideali dış haberci olup da dış haberci kalmayı hedefleyenlerin ideali herhalde herkesin bir ara Washington'a gitmektir. Yani Türkiye için önemli başkentlerden birinden biri.
Ha, anladım. Ne bileyim bize bir ara Atina'yı başkent gibi gösterdiler. Türkiye için önemli başkentlerden bir tanesi. Yorgo oradan bildirir, Reha oradan bildirir, bilmem. Bildiren bildirene. Manşetler var, evet. Habercilikteki flash deyimlerden bir tanesi efendim. Manşetler. Şu saate kadar meslektaşlarımla konuşuyorum. Çok da keyifli. Böyle bir iç konuşma gibi olmadı. Çünkü fazla habere boğmadık. Emre Hocam da canavar gibi anlatıyor. Birkaç fıkra daha isteyeceğim sizden ekonomiyle ilgili.
Var arada hazırlanıyorum.
Bakalım manşetlerden neler çıkmış.
<laughs>
Geliyor manşetlerimiz. Emre Hocamız demiş ki sakalım var ki dinliyorlar. Bu kadar net. <laughs> Altın almak için çok geç. Kısmetse Fadime'nin düğününe artık.
Doğru.
<laughs> Eğer paranız varsa oraya doğru kendinizi yaklaştırın.
Doğru.
Sevgili Sultan Arıcı dedi ki yatak odasında felsefe beni ağlattı ama bunu sakın yanlış anlamayın. Bu sadece bir bitirme tezinin hazırlığında okunan bir sade, <laughs> peynirli olmayan sade kitabıydı efendim. Ve Hande Aşık her genç kızın hayali Aşık soyadı. <laughs> Bu bizim <clears throat> fena rejinin yani biraz fırlama bir rejimiz vardır. Onun hazırladığı bir şey. Her genç kızın hayali dört harfli bir soyad olabilir belki, değil mi? Aşık ne o? Emre Aşık mesela, öyle de düşünebiliyoruz. Peki hocam şeye geleceğim. Hakikaten futbol yorumculuğu siz her iş yapabilir, ekonomist belki her anlamda konuşabilir diyorsunuz ama bu futbol şike bilmem ne topla para birbirine girince böyle tuhaf bir şey çıktı ortaya. Küçük bir yorum alabilir miyim?
En hesapsız kitapsız para harcanan alan orası.
Ha.
Dolayısıyla denetimi de zayıf. Ya Avrupa'ya kıyasla çok zayıf.
Para ayağa düştü diyebilir miyiz buna?
Para ayağa düştü, sürekli zıplıyor. Yani şöyle diyeyim, önünde sonunda böyle bir şey olacaktı.
Öyle mi?
İlla bir şike olmasına gerek yok. Ya buradaki mali giriş gelişler, paraların trafiği birilerinin dikkatini çekecekti. Maalesef dikkati çeken Sayın Savcı oldu.
Yani bu kadar basit. Bu kaçınılmaz bir son.
Anladım yani. Anladım. Yani dördüncü hakem savcı oldu burada.
Tabii dedik ya ne yapıyorsunuz siz orada dedi. Benim tabii garipsediğim bir şey var. Burada ne olursa kimse yanlış anlamıyor. Ya koca koca insanlar eğitimli, koskoca cami ama çok küfürlü konuşuyorlar telefonda yani böyle kusura bakmasınlar. Hiç hayatımda böyle bir şey görmedim. Ben en yakın arkadaşımla bile bu kadar hani telefonda hani galiz bir şekilde konuşmuyorum. Yani ne kadar da rahat hani aldım sattım. Ben size söyleyeyim mi? Çoğu da bana uydurmasyon geldi. Birbirlerine hava yapıyorlar. Yoksa yani o kadar işin içinde olmaları bana pek mantıklı gelmedi. Varsa da ayıp denen bir şey var. Yani bence konunun şike yahut da sporda şiddeti önleme yasasıyla alakalı bölümünden çok ahlaki boyutu çok çok büyük ya.